Merhaba arkadaşlar. Bugün size sirkeyle neler yapabildiğimi göstereceğim. Beyaz sirkeyle. Beyaz sirkeyle ben çeşmelerimi, duşluğumu çok güzel parlatıyorum. Yerlerimi siliyorum, camlarımı siliyorum. Beyaz sirke her şeye çok güzel geliyor. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Ben bugün duşluğumu temizlemek için kullanacağım ve size onu göstereceğim. Benim duşluğum bu şekilde bir duşluk. Bakın, buralarda kireçleri var. Ben şimdi bir deneme yapacağım size. Duşluğumu temizleyeceğim ve de size göstereceğim. Gerçekten mükemmel yapıyor. Başka hiçbir şey kullanmayın. Sade sirke kireçlere birebir. Çok yoğun olsa bile. Bakın şuralarda kireçlerim yoğun, iç kısımlarda. Şimdi onlara sirkemi sıkacağım. Sadece Scotch Brite süngerle çok hafif sürttüreceğim. Tertemiz olacak. Size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Her yerine sıkın. İsterseniz süngerin üstüne de sürüp yapabilirsiniz. İsterseniz sıkabilirsiniz de. Ben bu şekilde bir fısfıs kutusu buldum. Ama sizde cam sil kutusu olur, başka bir şey olur. Fısfısı daha çok sıkan, yoğun sıkan. Ona sıksanız bence daha iyi. Sıkın direktmen duşluğunuza. Duşluğunuzda dursun. 30 saniye dursa yeter. Ondan sonra direktmen süngerle silin. Ondan sonra suyunuzu tutun. Mükemmel bir temizlik. Ben şimdi size sıktım. Süngerle temizliğimi yapayım. Sonucu size göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar suyumuzu tuttuk. Duşluğum gerçekten çok güzel parladı. Çok temiz oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten sirke çok güzel bir şey ya. Hani evde her yerde kullanmanızı tavsiye ederim. Kuruduğu zaman da leke bırakmayacak. Bundan emin olun çünkü sirke zaten leke bırakmıyor. Parlatıyor. Yüzeyleri tertemiz yapıyor. Çeşmelerimi de çok güzel yaptı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.